Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Merhabalar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bugün tekrardan Valentines kostümüyle girdim. Soloyum. Karşıda Layla, Zushin, Edith ve Leomord Orman, Hylos var. Hadi bakalım keselim şöyle. Yardımlarınız için sağ olun kardeşim. Ama bu aralar düşük beğeni atıyorsunuz yine arkadaşlar. Bu bizi ne yazık ki üzüyor ve hevesimizi kırıyor. Yalana gerek yok. Bir kere tıklarsanız sevinirim o kısmı. Red'den başlamış. Tamam dur.
You know what?
Bir büyü savunması ayakkabısı çıktım.
Uh,
Çünkü Hylos ile Zushin oralarda hasar vurabilir. Ne yapıyor lan bu?
where are you looking? I am here.
Bunu keselim, bir şey değil mi? Öldü ilk kan. Tamam güzel. Güzel güzel güzel.
My brother and I will shoulder the family glory.
Blue buff'ına da oynarız. Birazcık şuna oynasam ışınlanını aldık. Yani çok bir şey ifade etmedi açıkçası. Tamam. Dur bir oğlum, bir sallan bir. Ne kadar yapışık bir hero'sun sen yahu. Şimdi blue buff'ını deneyeceğiz mecburen. Hylos tabii ki de burada. Şöyle yaptım. Sal beni, çok fazla hasar yedim ya.
Far.
Neyse. Tamam, bunu alalım.
I will fight alongside you, brother.
<laughs> Birazcık iş yapamadık orada. Hylos'un stun'ı gerçekten koruyor çünkü. Red'imizi alalım.
For the close combat.
Alt tarafa sıkı bir gank var. Ne yazık ki ölecek muhtemelen A D C. Tavuğu kesseydin çok iyi olurdu ya. Keşke o kill sende kalsaydı. Vallahi adam sıfır canla kaçtı. Neyse. Ne yazık ki yapabileceğimiz bir durum yok orada. Bunları alalım şimdilik. Karşı A D C'yi bir düşürmemiz lazım karşılık ona. Şöyle yapalım. Çok güzel. Tamam, tertemiz. Karşılığını vermiş olalım en azından ki A D C'miz kafa olarak yıpranıp kötü oynamasın. Evet, Turtle var. Blue buff var. Önceliğimiz Blue buff olsun. Onlar da zaten Turtle için üst tarafa oynamışlar. Bekle bakalım, birazcık sabredin, geleceğim. Yani Turtle'a dalıyor bile olabilirler şu anda. Tamam, tanktan görüş aldık.
Some birds are never meant to be caged.
Ama üst taraftalar Turtle için. Oraya oyun yapmamız lazım. Bizim bunları düşürerek Turtle almamız lazım. Dur bakayım. Leomord burada. Şöyle yap.
Where are you looking?
Şöyle.
I
Öldü bu, öldü. Tamam, tertemiz. Şimdi Turtle'a dalalım mı? Genç adamlar gelin bakalım. Bence bu Turtle'ı almamız lazım. Karşı orman düşmüşken. Böyle fırsatlar değerlendirelim. Gelsin Hylos. Sıkıntı yaratmaz. Ama çok vuruyor. Hylos gerçekten de tank olarak fazla bir hasara sahip.
I'm planning on a surprise attack.
Leomord red buff'ına gidiyor. Gördüm. Tamam. Biz de bir red buff'ına selam verebiliriz. Gel bakayım red buff çık. Cık cık cık. Burada keselim. Leomord çekindi. Sanırım denemeyecek. Allah Allah.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Gerçekten enteresan. Ben dener mener atını çağır diye düşündüm. Ultisi yoksa da Q deneseydi bari. Bu öldü. Tamam. Şimdi blue buff'ını oynayalım.
Ya minyon grubu geçiyor ama mecburen dokanıp enerjimizi harcayacağız. Çekil lan buradan. Şimdi Blue'yu sal bana. Sal bana. Ah be, Zhuxin'de kaldı lan. Abi sen senin kadar yılışık bir adam görmedim ya. Heron gibi sen de yılışıksın. Vallahi billahi. Tabi doğru olanı yaptı arkadaşlar. İşin gırgırı ama gerçekten de yılışık bir vatandaş. Edit düştü. İyi.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Tamam, T F'den sağa çıkıyor bizimkiler. Bunu da anlamış olduk. Biraz daha rahat oynayabilirim. Güzel. Zhuxin de gitti. Tamam. Blue buff alalım biz. Bu arada Yisun arkadaşlar orman alacaktı. Ben salmadım.
Circle swing.
<laughs> Video çekmem lazım. Salamam. Salamam kardeşim, ısrar ettim orman orman diye. Onu keseriz ya. O ne yapıyor Layla orada, gel bakayım. Hop. Tamam, güzel. Şimdi enerjimizi yenilemeden önce bunu alırsak enerjimiz zaten yenilenecek.
Any place is within reach for me.
Bir tane avcı darbesi çıkalım biz. Şimdi üst tarafa geliyorum. Edit. Keseceğiz mi? Biraz kesmesi zahmetli onu ya kule altında.
Brother and I will shoulder the family glory.
Hylos da geldi. Hylos varsa daha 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 zahmetli. Oynayabilirim şimdi oraya. Stun attı ya. Git gel git gel yapacaktım ileri geri ileri geri de. Neyse tamam, öldü. Hadi bakalım. Temiz. Şu avcı darbesini de tamamlayayım. Edit'e birazcık hasar çıkartabilirim. Alt tarafta bir yoğunluk var.
I went a bit too far.
Geliyorum. Kestiler ama sen ne yapıyorsun ki be kardeşim o şekilde? Dur. Layla'yı şimdi benim düşürmem lazım yine. Counter atak. Gel lan buraya. Hah, güzel. Tamam. Burayı açayım bence. Yisun için bu minyonları bekletmek bayağı bizim zararımız olur. En azından kule kazanalım. Yisun belki açamayacak burayı çünkü. Tamam, bir dahaki minyon grubunu alırsın be kardeşim. İstiyorsan benim ormandan yeşil çıkar, onu al. Ben gidiyorum. Bu buff'larımı bir yenilemem lazım. Tekrardan turtle olduğu için blue buff'tan sonra üst tarafa oynayabiliriz. Umarım ben gelmeden onların bir skill'lerini falan alırsınız. Orası bayağı yoğun. Oo, Kufra düştü. Kufra düştü. O zaman skill'lerini atmışlardır.
Birds are never meant to be caged.
Zushin var. Burada. Kaçtı. Bir tur vursam. Oy oy oy, çık çık çık. Oğlum ne yapıyorsunuz elli kişi lan? Öldük lan. <laughs> Abi çok kötü öldük ya.
Body heavy.
Yakalandık stana.
You tagged on.
Ama kızdım bak şimdi ya. Ben bu tür ölümlere kızıyorum. Mitte misin lan Zushin, gel. Attın mı? Attı. Işınlanma attı o zaman. Tamam.
Where are you looking?
Şöyle yap. Güzel. Tamam. Tertemiz. Hemen bir kendim tekrar yiyelim. Olan blue buff'ım oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse tamam, bir tane ayaz çıkalım. Hem Edit'in vuruşunu yavaşlatmak istiyorum.
I went a bit too far.
Hem de biraz savunma işte. Abi bu editlere dalmayı gerçekten hiç sevmiyorum ya. Zor ölüyorlar.
Çıktı oradan. Yani blue buff'ım yok ama kesemeyiz yani. Oy yakaladı baksana.
Just a little birdie passing by.
Tamamen zahmetli bir hero. Blue buff'ım çıkıyor. Ben bir daha ölmemek kaydıyla dikkatli oynayacağım. Çünkü bir stana yok olduğumuzu görebilmekteyiz. Zaten Fanny kırılgan hero, onu da biliyorsunuz da dur. Burası da birazcık tehlikeli hocam. Salın yine yapışmayın. Yapıştılar evet. Tamam teşekkürler. Blue buff tamam.
Step, circle.
Hmm, Layla kasmış. Oo, ne haber? <laughs> Lan bu niye ölmüyor? Oğlum blue buff'ını aldım, sen de öl. Heh. Tamam yani blue buff'ın yanında hediye olarak gelmezsen kötü olurdu. Geldi gıcık. Sağ beni gıcık. Gıcık adam. Cidden gıcık adam bu arada ya. Bence karşıda kasılmış bir Layla var artık. Onu bir kessek. Şurada ne oluyor? Doğası var. Attı tamam.
Where are you looking?
Tamam. Ben gidiyorum.
I am here.
Giderken vuramadık. Enerjimiz yok. Layla'yı bir dahakine keseriz yahu. Doğada çıktığı için bayağı tehlikeleşti bence bizim için o hero. O yüzden Ayaz gerçekten iş görecek bize.
I will fight alongside you, brother.
Ya mantıklı savunma çıkmam lazım. Mesela antik çıksam yine bu delik deşik edecek ama Ayaz bunun saldırı hızını yavaşlatacak oğlum. Dur bakayım. Sürekli bir T F içindeyiz niyeyse. Tamam. Bu. Güzel. Temiz Lord. Oğlum sur verdiler. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok ya.
Looking. I am here.
Güzel maçtı ama ya. Bence iyi maçtı. İkinci maçtan herkese tekrardan merhabalar. Aynı kostümle girdim videoyu bozmayayım diye. Karşısı gerçekten enteresan pikler attı bu arada. Çok değişik ve uyumsuz pikler mi desem yani bilemedim. Bilemedim hocam, garip bir pikler. Hadi bakalım ikinci videonun hatırına şu beğeniyi yapıştıralım arkadaşlar. Vallahi ihtiyacımız var kanal olarak yani aynı yerimizde sayıp duruyoruz ve kimse aynı yerinde sayarak video atmaz. Atmaz, atmaz, atmaz. Hadi bakalım Blue Buff. Anasına karşı ormanlar yine basalım. Franco laneti. Tamam beni çeksin. Sıkıntı değil, beni çeksin. Yani var ya şunu yapmasanız gerçekten hiç şey kaybetmezsiniz. Hiç yani o kadar işe yarayan bir şey de değil ama bu şekilde eğleniyorlar tabi. Onlara da ne diyeceksiniz ki? Onlar ne eğlencesi de o. Neler oluyor burada? Red Buff'tan başlamamış. Franco zaten yallah lobi oldu. Buraya gelip Red Buff'ı da çekebilir. Ama bunu tahmin edecek kapasiteden bilmiyorum.
My brother and I will shoulder the family glory.
Nata sanırım benim Red Buff'ımda. Çünkü ortalıkta yok. Akdeniz yok ortalıkta. Kendisi şu ana kadar gelirdi yoksa. Tamam. Burası temiz. Şimdi Guinevere canı full artı full neredeyse ama bir dokanıp gözünü korkutabilirim.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Başka da bir şeye gerek yok. Yeter.
I went a bit too far.
Gidelim. Şimdi Red Buff'ımıza bir bakalım. Nata almıştır ama en azından ışığını söndürelim.
Mantıklı olur. Evet. Oğlum bu burada lan. Lan yeni almış daha. Alo. Yakalayın şunu. Salmayın. Aa bu kaçacak ya. Q hop. Güzel, tamam. Tamam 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 tamam. Bu da temiz oldu ya bizim için. İlk killimizi almış olduk. Denizimizi çıkalım. Fanny'nin stabil itemi.
I will fight alongside you, brother.
İlk item neredeyse yani baya baya gerekli olan bir şey. Dur. Şu Guni'yi bir kesebilirsek geriye çıktı baya ama canı az onun aslında. Blue buff'ım da bitiyor. Bitmeden onu oynasam. Hadi vur. Tamam, yapabileceğimiz en iyi hamleleri yaptık zaten. Güzel hocam. Temiz. Gidiyorum ben. Blue buff'ım çıkıyor. Sakin ol Gord.
Where are you looking? I am here.
Turtle var. Oradan Turtle oynayabiliriz.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Öncelikle bir şunu alalım. Mia tabi doğal olarak kasacak. O çocuğu on kere de kessek her Mia geldiğinde aynı şeyi söylüyorum ama A D C'lerin önüne geçemiyoruz altın koridor olduğu için. Turtle'a dalar mısın? Bak sana kill aldırdım Guni'yi kestirip.
Step, circle, swing.
Ya oralı olmadı. Tamam sen bilirsin, ben alırım. Minyon kaçırmasın. Belki ittikten sonra gelecektir. Ama Turtle'lara gerçekten ihtiyaç var. Ben takımınıza gelirsem ve tanırsanız Allah için Turtle'lara yardım edin hocam ya.
Don't trust an encounter to
Başka bir şey istemiyorum. Bir de Blue Buff koruyun, tamam. Bu kadar. Bu kadar. Güzel, Franco düştü. Temiz bir Turtle. Kazasız belasız. Neler oluyor burada?
I went a bit too far.
Tamam, kestiniz onu da.
Where are you looking?
Güzel. Çık.
I am here.
Mid'i kazandırdık. Üst tarafı tam olarak kazandıramadık. Bir tur kessek bile.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Yani anca zaten. Şimdi şunu bir alalım. Ondan sonra Mia'ya oynayabiliriz.
I'll show you how to dance in midair.
Bir de alt tarafı kazandırmaya çalışalım. altıya bir zaten. Güzel bir başlangıç yaptık. Franco tekrar düştü. İyi oldu ona, iyi oldu. Sen blue buff çekmeye gel anca. Dur hocam.
Some birds are never
Tamam, bu gitti bak. Şimdi ben bunları alayım. Blue'su yok. Tamam. Desteğe de gitmem lazım üst taraflara doğru da. Şunları bir keserim hele.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Blue buff'ım çıkacak. Oo, Moskov tutturdu Selena'ya. Ama ışınlanmadı. Neyse ben Blue'mu alacağım. Burası tamam.
I'm bad.
Tamam. Şimdi bunu ne yapıyor? Canı az orada. Ki, ha, o kopyası değil mi? Açılmayacak sanırım ya. Tamam, o geride gel.
Darn it! I went a bit too far.
Biz buraya açalım. Daha temiz olur burası. Bu koridora ihtiyaç var. Güzel. Alt tarafa gideceğim. Şu Mia'nın koridorunu bir açmamız gerekiyor.
Looking, I am here.
Oo, gank var. Kestiler zaten. Tamam. Vallahi gidiyorduk Gord şaka maka. Bunu alalım.
Mia dalıyor mu Moskova? Uu. Neredesin lan? Oğlum. <laughs> Tamam. Abi adam kaçacak zannettim. Bir şey yapacak zannettim. Kaçmadı. Saldırmayı tercih etti. Ben valla ultiye basıp kaçacak zannettim.
My brother
O da hiç çekinmedi niyeyse. Enteresan.
are never meant to be caged.
Hmm, durumlar Mia kasmış dediğimiz gibi. Şu Turtle da alabiliriz yahu. Aha. Aha. Nereye lan? Gel lan buraya. Boom. <laughs> Bu ne yapıyor? Buna ultim gelsin. Tamam. Valla canını kurtardık ha. At at. Base base at. Hak etti o. At sen de atmayı hak ettin. Güzel güzel. Gene bizim açımızdan temiz bir. Allah'tan valla şu çöp atma bug'ı kalktı benim hesaptan. Sürekli çöp atıyordu son bir haftadır. iki üç gündür belki dört gündür tam hesap yapmadım. Kalktı o olay. Atmasın abi, bunun, onlarla mı uğraşacağım ya?
Needlework? Uh, not my thing.
Ortalama at bana işte yani. Onlar taşınır ya da hep beraber taşırız diyelim. Moskov düştü. Neyse. Biz yine temiz bir turtle. Pençe atmayı çok düşünmüyordum ama bunu geldi. Bunu da yok edelim bir zahmet.
I will fight alone.
Ult atmak istemiyorum. Öl. Heh. Yani atsam mı ki dedim hatta yani. Bir an. Blue almış ya. Bu maç çok blue alamadık. Başlarda aldık herhalde de.
Any place is within reach for me.
Şimdi öbür maçta da kafam karışıyor. Üst üste attığım için. Mia ne yapıyor orada?
Where are you looking? I am here.
Ölsene be oğlum. Allah Allah. Can çalmaya çıkmış, tak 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 tarıyor.
I'm planning on a surprise attack.
Tamam, bir kendimizi yenileyelim. Şimdi bitirmeye yönelik oynamak istiyorum. Bu maçı bu kadar öne geçmişiz hazır. Mia falan vırt zırt olduğu için çok fazla uzatmamak istiyorum gerçekten. Pikleri çok kötü değil aslında ama bayağı karışık bir pik attılar. Nata mata iş yaptığını görmedim ben doğru düzgün. Belki ileri dakikalarda yapar. Ama Mia kesinlikle yapacaktır. Nata iki dört. Çok da kötü bir şey yapmamış ama ben göremedim o çocuğu pek.
Don't dress me down for the close combat.
Nerede, ne yapıyor? Ne diyor? İyi mi oynuyor? Kötü mü oynuyor? Adamla pek karşılaşamadım. Bu Guni ile Lapu Lapu'nun kavgası da film olur ha. Valla sürekli bir kavga içinde bunlar. Ama ben gelip müdahale edeceğim yine.
Too far.
Kestin mi? Oğlum ölebilirdin ha, bir şey diyeyim mi? Vallahi ölebilirdin. Ne olacağı belli olmaz. Dalayım dedim yani. Yine Mia sağlarda.
Where are you I am here.
Şunu bir yolla. Nereye gitti lan? Oğlum yine bak bu dalıyor.
Where are you looking?
Bu çocuk tamam, ben bu çocuğu tanıdım artık. Ulti attığı zaman bu çocuk kaçmıyor. Taramak için atıyor. Biz de ona göre oynayalım. Bu iki oldu çünkü be. Nata sıfır bilgi.
Some birds are never meant to be caged.
Tamam da adam seni kesti diye mi öyle dedin? Niye adam öyle dedin şimdi?
I went a bit too far.
Nerede bu? Tamam. Bu, bu el elim ısındı bak biraz daha geçen maça göre. E normal yani video için girdiğim için oyuna sadece ilk eller genelde elim biraz yavaş olabiliyor.
My brother and I will shoulder the family glory.
Ne haber lan Guni, Guni Guni Guni.
Where are you looking? I am here.
Ah enerji. Bitmese ne güzel tur atıp keseceğiz işte ama. Nasıl öğreteyim ben de sana.
Needlework? Uh, not my thing.
Buna pençe atarım. Lord Mort zaten alacağımız yok şu an. Tamam. Şöyle yapalım. Bekle.
Ah, darn it!
Yok ya.
I went a bit too far.
Çok riskli hareketlerde de bulunmak istemiyorum. Oğlum kasla şunlara bir yen lan Moskov. Moskov kasla bir delik deşik et.
I will fight alongside you, brother.
Tara lan. <laughs> Ben bayağıdır iyi bir oynayan Moskov takıma gelmedi. Baya baya yani yıl oldu neredeyse. Böyle anla Moskov ne yapıyor lan falan. Oğlum harbiden ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum lan. Herhalde hiç öyle bir olay olmadı bana. Hiç gelmedi sanırım. Oy, ne yaptın oğlum? Bu ne hasar? Yansıma da çıktık.
Fall.
Vay lale vay. Lanet seni. Kesemediler. Tüh be abi çok vurdu ya. Vallahi saçmalık yani. Saçmalığın daniskası ama. Ne diyesiniz ki? Diyecek bir şey mi var?
Team destroyed a turret.
Blue buff'ım ne yazık ki yok. Olan blue'umuz oluyor.
I'll show you how to dance in midair.
Hı, bunun çıktı. Keselim. Nata kill almaya başladı gibi ha. Ne dersiniz? Burada bak. Gel. Aynen kardeşim. Aynen. Aynen öyle mi olmuş? Sal beni. İyi güzel bozduk. Yoksa öldüydük şu an. Tamam ben gidiyorum. Benimle bir uğraşmazsanız sevinirim. Teşekkürler. Teşekkürler. Abi bu maç ne olacağı belli değil.
I am here.
Çok split atıyorlar. Yani Mia olsun. Bunun şöyle yapalım. Onun çünkü duvar rüzgar olabilir.
I went a bit too far.
Şuradan çıkalım. Hatta direkt yok olalım etraftan. Tamam bir base.
Circle swing.
Oğlum o Layla'daydı ya. Ben niye Mia'da duvar rüzgarı var diye karıştırdım. Bak geçen maçki Layla'daydı o değil mi? Abi işte diyorum ya. İki maç üst üste karıştırıyor kafamı.
Where are you looking? I am here.
Bunda yok duvar rüzgarı. Çıkabilirler de.
Ee, neler oluyor? Franco Bey burada. Zincir falan deneme sakın buraya. Teşekkürler. Nata da peşinden gidiyor.
Step, circle, swing.
Nata ormanı kesiyor da onunla uğraşmayacağım. Çünkü Franco yakın.
Star.
Moskova bari sen duvar rüzgarı çık be kardeşim. Vallahi anca öyle kesersin bu adamı yani.
Some birds are never meant to be caged.
Efendim. Sana bir öneri. <laughs>
Planning on a surprise attack.
Allah Allah. Abim sen kimsin bana öneri vereceksin Allah için? Sana oynamadık diye bu bütün şeyler. Sen önerini veremezsin bana bir kere. Sana oynamadık diye lütfen havalara girme. Neredesin lan Nata? Ha, o tarafa gidiyor. Tamam. Mia oynasaydım şu anda sıfır ondu. Ya sıfır değildi. Bizimkiler keserdi gerçi de. Ya bir on kere kestiydik şu dakikaya kadar.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Oğlum sal beni. O zaman öneri veremeyecek birisi olduğunu anlardı. Nereden bileyim egoist olduğunu. Lütfen kulelerimizi doğru düzgün tutalım. Teşekkürler. Gerçi.
Ally has
Abi yaşamıyorlar ki çok ya. Moskova pek iyi değil yani, açık söyleyeyim. Demek istemezdim ama. Dur onu keselim. Ya o tarafa kaçıyor. Tamam. Yok, uğraşmayalım. Yani ben demek istemiyorum hani izler kırılır mırılır diye de ne yapayım abicim, bahsetmem de gerekiyor yani. Fazla ölüyorsun. Bahsetmem gerekiyor ki maçı oynadığım gibi sunmam da gerekiyor izleyiciye.
will shoulder the family glory.
Kimse kırılmasın, almasın, gücenmesin yani. Şimdi bu maçı hala uzatıyoruz biz bu arada. Biraz gideyim şuralarda kulelerin kalkanını bir alalım.
I'll show you how to dance in midair.
Gerçi kalkanları yok ki. Splitçi bunlar, splitçi. Bir o itiyor, bir bu itiyor. Şu kenarlarda mı? Yok. Uy. Uy. <laughs> Kötüsün, kötüsün, kötüsün. Tamam, pençemi attım. Vallahi mid kulesi gitmesini istedim. Büyük minyon vurur. Dur bakalım ya. Moskov'u çağıracağım. Burada tarattıracağız artık.
I went a bit too far.
Yapacak bir şey yok. Şöyle bir uygun bir zamanı yakalayacak ana gelelim. Blue'sunu bir alacağım da bir saniye hocam. Orada kesmemiz gereken bir A D C var. Doğa. Tamam, anladım. Bastı. Tamam. Güzel. Al. Benden de sana bir öneri.
Any place is within reach for me.
Orada çimde birisi var da. Aha, Selena'ymış. Kim olduğunu anlayamadıydım.
Your team destroyed a turret.
Blue almam lazım da vermeyecekler belli. Burada biri var mı? Yok. Şöyle seni, tamam gitti.
I'm Fanny on a surprise attack.
Beni yakalama. Nata kaşınma. Abi bu attı mı ultisini bilmiyorum ki. Görmedim. Nata sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Abicim <laughs> Allah Allah. Sağ ol.
Darn it! I went a bit too far.
Ultisini atmış herhalde. Yoksa bana atardı orada.
Any place is within reach for me.
Canım yoktu çünkü pek. Kes lan onu. Zor gibi ya. Vallahi ben Blue'mu alacağım hocam. Benim blue buff'ım yok. Oradakini alamadık.
Some birds are never meant to be caged.
Fazla uzun süren bir T F oldu.
Gather up the Lord!
Lord var ama Moskova'da doğacak bak. Dalmamız gerek. Lapı. Gort. Gelin vurun şuna biraz.
I will fight alongside you, brother.
Tanklayamıyorum. Tanklayamasam çarpıp durmayacağım. Bak gittiler. Abi bir kişi gelsin bari ya. Ne yapıyorsunuz siz? Ah Moskova düştü. Allah Allah. Daha yeni doğmadın mı sen Moskova? Neyse düştü karşı takımdan en azından. Ama bizden de iki ölü.
Show you how to dance in midair.
T F'ye gidemeyip burada yapışık kalmak o kadar sinir bozucu ki. İzliyorum sadece yani. Neyse. İyi, mid kulesini vermedik daha. Vermeyin de.
I am here.
Hadi bakalım bu Lord ile neler yapabiliriz.
My brother and I will shoulder the family glory.
Arkasına yapışacağım. Bunu satacağım ben ayakkabıyı bu arada. Bir Athena çıkacağım. Athena iş yapacaktır. Bitmiyor. Bu maçta bitmiyor. Maşallah uzadı. yirmi yirmi beş dakika süre ekse tek maç olarak atabilirdim. Ama bilmiyorum ne kadar sürecek. Şu Lord ile bir şeyler yapabilirsek bitirebiliriz belki. Franco'ya dikkat edelim de. Dalmayacağım. Franco'ya doğru kaçtı çünkü. Şurada Selena var derken stun'ı bana tuttu. Abim gel gel. Tamam. Sen bir yollandın bakalım. Bir eksikler. Bu Lord'u düzgün kullanabilirsek inanın ki çok iyi olur da. Benim blue buff'ım yok ya. Bu Lord'u da erittiriyiz. Geleceğim lan.
I am here.
Boş ver blue buff blue buff. Bir şeyler yapalım. Aman dur. Aha geldi lanet. Tamam. Al. Base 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 base. Beğendin mi? Beğendin mi? Üç kişi. Niye Lord'u mesela tutmayı tercih etmedin de kahramanlık peşindesin? Yaptın mı kahramanlık ha? Şuna bir dalalım en azından. Heh, gözü korksun. Tamam, kuleye vurur musunuz? Teşekkürler. Güzel. Tertemiz abicim, ne uğraşıyoruz? Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz. Beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Bir de maçı yorumlamayı tabii. <laughs> Görüşürüz.